Yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'nun içlerine doğru sokulan Türk akıncılarının ayak izleri, Bizans'ın taş hattındaki kalelerde derin bir huzursuzluk yaratmıştı. Her iki taraf da sessizdi. Ama sessizlik yaklaşan fırtınanın habercisiydi. Sınırdaki Kandara Kalesi geceleri çöl gibi sessiz olurdu. Ancak bu gece surların üzerinde nöbet tutan genç Bizans askeri Niketas, uzakta yükselen kamp ateşlerini fark etti, alevler titriyordu. Türk akıncıları büyük bir birlik halinde bölgeye yaklaşmış olmalıydı. O sırada da kale içinde gerilim başlamıştı. Leon, yıllar önce Aybars ile sınır hattında karşılaşmış, birbirine kılıç sallamadan önce sözleşmiş iki komutandı, saygı duyar ama güvenmezdi.